Özellikle son zamanlarda iki bin yirmiden itibaren birçok kadının yaşadığı problem saç dökülmesi. Acaba neden saçlarımız dökülüyor? Neden sıklıkla bu problemi yaşıyoruz? Tabii bunun farklı farklı sebepleri olabilir. Tiroid rahatsızlıkları olabilir, hormonal olabilir, yapmış olduğunuz bazı kontrolsüz ve sağlıksız diyetler olabilir. Kullanılan ilaçlar olabilir, çeşitli vitamin mineral eksiklikleri olabilir ki bunlar da zaten sağlıklı ve düzenli beslenme ile ilişkilendirilen durumlar. Tabii ki özellikle beslenme yetersizliğinde yetersiz bir protein alımımız da var ve saç da e, büyük ölçüde protein yapıda bir e, yapıya sahip. Dolayısıyla siz proteini yetersiz aldığınızda günlük enerjiniz bin iki yüz kalorinin altına düştüğünde ve ağırlığınızın e, gramaj bazında şöyle söyleyelim, altmış beş kilo bir kadın sıfır nokta sekiz gramdan daha az protein aldığında ağırlık başına e, daha hızlı saç dökülmeleriyle karşımıza çıkabilecektir. Tabii ki proteinin fazlası kadar azı da zararlı diyebiliriz. Bununla birlikte tabii bazı tedaviler ve aynı zamanda beslenme düzensizlikleri saç dökülmesini artırabilir. Bazı kadınlar gebelik sonrası veya emzirme döneminde de bunu çok sık yaşadıklarını veya düzensiz menstrual dönemde de bunları gördüklerini söyleyebiliyorlar. Dolayısıyla vücudumuzda kaybolan bütün vitamin ve mineraller farklı etkenlerle birlikte bu süreci tetikleyebiliyor. Bunun dışında birazdan reklamların hemen ardından hangi gıdaları beslenmemize ekleyelim, hangi gıdaları çıkaralım ve saçlarımızı daha güçlü, dökülmez yapalım, bunları konuşacağız. Kısa bir aranın ardından buradayız. Efendim kısa bir aranın ardından hemen saç dökülmesine karşı nasıl beslenmeliyiz ve beslenme önlemlerini nasıl almalıyızı konuşacağız. Proteinden bahsediyorduk ilk etapta. Saç keratin, keratin yapıda olduğu için bu da bir protein ve protein eksikliği, yetersizliği bu bileşenin yetersiz olmasına sebep olarak saçın uyum, uzamasını veya yeniden şekillenmesini, meydana gelmesini olumsuz etkileyebilir. Bunun için daha iyi kalitede yer alan proteinler ve hayvansal proteinlere ağırlık vermemiz gerekiyor. Başta ne diyoruz? En iyi protein kalitesine sahip olan besin yumurta, anne sütünden sonra en iyi proteine sahip ve vücudumuzda biyoyararlanımı inanılmaz derecede yüksek. Ve beyaz et grupları balık, tavuk, hindi ve balık özellikle söylemek istiyorum. Hazır kış aylarına yaklaşırken haftada en az üç kez evlerimizde bulunması ve kendinden yağlı balıkların daha çok tercih edilmesi burada büyük önem arz ediyor. Demir eksikliği yine ülkemizde kadınlarda yaygın olarak görülen bir mineral yetersizliği. Dolayısıyla e, bunu ne yapmamız lazım? Demir yönünden zengin besinlerle kırmızı et, yumurta ve koyu yeşil yapraklı sebzelerin birlikte kullanımıyla demir emilimini artırmamız gerekiyor. Çinko da yine saç, tırnak ve cilt güzelliği için önemli bir bileşen. Çinkonun en çok bulunduğu besinler kabuklu deniz hayvanları. Mesela istiridye, karides gibi besinleri beslenmenize sıklıkla ekleyebilirsiniz. Kabak çekirdeği, kırmızı et, yer fıstığı ve yumurta gibi gıdaları da sık sık kullanarak bu e, foliküllerin saç yapısının daha iyi bir şekilde büyümesini, gelişmesini destekleyebiliriz.
Ee, bir diğer bileşen ise yağ asitleri. Biliyorsunuz yağlar her zaman düşman değil. Sağlıklı ve esansiyel yağları gerekli ölçülerde, belli sınırlarda beslenmemize destekli koyduğumuzda neyi sağlıyoruz? Hem e, kilo dengemizi sağlıyoruz, hem e, besinlerin emilimini ve genel güzellik, genel e, görünümümüzü de iyileştirebiliyoruz. Özellikle omega üç yağ asitleri e, saçın parlaklığının artmasına ve doğal güzelliğinin korunmasına çok çok önemli. E, somonun temel kaynakları, pardon omega üçün temel kaynakları arasında somon var, sardalya var, chia tohumu, ceviz, e, keten tohumu gibi yağlı tohumlar da bulunabiliyor. Ama biz ne diyoruz? Beslenmede denge önemli. Haftada en az üç kez balık tükettiğimizde ve kuru yemiş olarak ara öğünlerde kabak çekirdeği, ceviz ve benzeri bileşenleri aldığımızda e, saç dökülmesinin önüne geçebileceğimizi biliyoruz. Bunların dışında B grubu vitaminler ve genel olarak B vitamin kompleksi diye adlandırdığımız vitamin gruplarında biyotin büyük bir önem arz ediyor. Çünkü biyotin saç sağlığında doğrudan etkili, cilt güzelliğinde doğrudan etkili ve e, saç köklerinin zayıflamasını biraz daha azaltabilir bir özelliği var. Dolayısıyla bu B grubu vitaminlerde yine yumurtada çok sıklıkla bulunuyor. Hatırlarsanız eskilerden, çok eskilerden yumurta akı maskesi yapıp saçına sürüp sonrası duş alanlar oluyordu. E bunu yapmaya bence gerek yok. Yumurtanın kendisini düzenli olarak kahvaltılarda tüketmemiz yeterli olur. Yine saç güzelliği için, cilt güzelliği için avokado, muz, badem ve çeşitli tam tahılları kullanmak önemli. Karbonhidrat kaynağı olarak işlenmemiş, kepeğe alınmamış tam tahılların yine aynı şekilde saç ve cilt deri güzelliği üzerinde de etkileri olduğunu biliyoruz. Zamanım çok çok az kaldığı için A, E vitamini, C vitamini ve tabii ki su tüketiminin önemini de vurgulamak istiyorum. Sağlıklı ve güçlü saçlarınız olsun istiyorsanız balık, avokado, tatlı patates, ıspanak, kırmızı et ve yumurtayı hayatınızdan eksik etmeyin. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, canlı ve enerjik kalın.